Merhaba arkadaşlar. Başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir üniversite tercih bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bölümümüzün adı üniversite tercih. Nasıl? Evet. Bugün yanımda konuklarım da var. Evet, bugün Beykent Üniversitesi Hukuk Bölümünden bir arkadaşımı davet ettim. Bir önceki videoda sorduğunuz soruları ve hukuk bölümünü tartışacağız. O zaman daha çok bekletmeden kimi alıyoruz? Konuğumuz Binnur. Gelebilirsin.
Çok heyecanlı.
<laughs> Merhaba Binnur, oturabilirsin.
Merhaba, ben çok hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
<chuckles>
Süper. Bugün seninle hangi konuyu konuşacağız acaba? Biliyor musun?
Acaba, of, çok gizli.
Binnur Beykent hukuk mezunu oldu sanırım.
Oldum.
Oldu, değil mi?
<chuckles>
<laughs> Evet, tamamdır.
Tamam.
Sorularım var sana Beykent Üniversitesi hakkında.
<chuckles>
Beykent Üniversitesi'ni sen neden seçtin? Belli bir nedenin var mıydı? Ya da bir bölüm değişikliğin oldu. İstersen ondan da biraz bahsedebilirsin.
Hı hı.
Bölüm değişiklikleri okul içerisinde kolay oluyor mu? Böyle genel bir şey yaparsan ondan sonra ben sana sorularımı sorarım.
Öncelikle Beykent tabii ki ilk tercihim değildi. İlk önce devlet liselerini, yani üniversitelerini yazdım.
Herkes gibi, evet.
Aynen, tabii ki yani asla bence Marmara İstanbul bambaşka. Hani hiçbir, ya tabii ki çok iyi özeller var Koç gibi ama oraya giremeyeceğin için.
Aha. Hı hı. Evet.
<chuckles> O yüzden aynen girsen de çok masraflı olduğu için o yüzden tabii ki ben devlete yöneldim.
Girsen de biraz bu olduğu için. Aha.
Ve özellerin yeni açılan bölümlerini de yazmıştım o zaman. Mesela psikoloji de düşünüyordum. Ben bu arada sosyoloji girişliyim. Beykent sosyolojiye girdim ilk önce. Ama diğer özel üniversitelerin tam burslu bölümlerini de yazdım. İşte MEF açılmıştı mesela girdiğimiz sene.
Hı. Evet, bizim senemizde MEF açılıyordu.
Evet. MEF'i yazmıştım.
2014-2015 falan o sıralar.
Aynen. MEF'i yazmıştım mesela.
Şey değil, değil mi? Klasik puanı düşük olur, o kesin girelim falan.
<chuckles> Aynen yeni açıldığı için hani şansımı deneyeyim, kaybedecek bir şeyim yok.
E tabi.
Zaten ben biraz Beykent'e de o şekilde girdim gibi. Bayağı böyle işte her üniversitenin, özel üniversitenin yeni açılan bölümleri ya da işte devletin bazı bölümleri.
Hı hı.
Şehir dışı da yazmıştım bu arada. İzmir'i yazdım, Çanakkale'yi yazdım.
Hı hı. Tabii hukuk, psikoloji falan herhalde yazdın onları.
Beykent, aynen hukuk, psikoloji ve sosyoloji yazdım. Ben TM2 ve TM3'ten tercih yaptım daha doğrusu.
Hı hı. Okey. Biraz daha matematiğin az ağırlıklı olduğu yer.
Aynen, matematikle alakalı, ya finans ya da ekonomi alanında hiç ilerlemek istemediğim için, hiç kendimi o konuda iyi görmediğim için hiç onları yazmadım.
Hı hı. Hı hı. Okey.
Daha sonrasında nasıl Beykent'e girdim? Beykent'te de şöyle girdim. Sosyolojiye başvurmuştum. Türkçesi vardı ama İngilizcesi o sene açılıyordu. İngilizce sosyoloji.
Tamam. Yeni açılıyordu. Yeni kontenjan oluyor.
Aynen yeni açılıyordu. Ben de ona girdim.
Kabul aldım. Tam burslu olarak yerleştim.
Hı hı.
O şekilde. Daha sonrasında
Süper. Tam burslu sen okula girdin.
hı hı.
Bir yarım dönem okudun mu?
Yok, hayır. Bir sene hazırlık okudum İngilizce olduğu için.
Bir sene. Hı hı.
Zorunluydu.
Tamam.
Ama aslında şöyle bir şey var, aklınızda olsun. Kurum içi yatay geçiş.
Hı, aynen.
Kurum içi yatay geçiş yapabiliyorsunuz hazırlıkta olsanız.
Hazırlıktayken. E peki mesela ama senin puanın atıyorum 350, hukukunki 380.
Evet, ben bunu bilmiyordum.
E nasıl geçiş yaptın?
Hı hı. Ya şöyle, hazırlıktaki ortalamana bakıyorlar ona da.
Yani sadece İngilizce ile sen farklı bir bölüme geçebildin mi?
Evet ama sınavına girdiğin için. Yani şöyle mesela Beykent'te benim girdiğim dönem şöyle bir şey vardı. Ben TM'den girmiş olsam bile eğer sayısaldan da girseydim sınava aslında sayısal bir bölüme de geçiş yapabilirdim.
Tamam. Okey.
Yani bu Beykent'in en güzel şeyi bursunu kesmemesi. Şu an hala o sistem var mı tam emin değilim.
Hmm. Hı hı.
Ama sen bölüm değiştirdiğinde mesela Yeditepe öyle değil bildiğim kadarıyla. Direkt komple bursunu kesiyor.
Aynen. Komple bursu kesiyor ya da yarıya indiriyor diye biliyorum.
Aynen. Beykent'te hiçbir şekilde kesmiyor ama bunun tabii ki de şartları var. Dediğim gibi hazırlıkta başvurabilirsin. Ben hazırlıkta bilmiyordum bunu.
Hı hı.
Bir yıl o yüzden hazırlığı okudum.
Hmm.
Zorunlu hazırlığı.
E?
Sonrasında kendi fakülteme geçtim. Birinci dönemi de orada okudum. Birinci dönemin arasında yatay geçiş başvuruları açıldı bölüm içi, kurum içi.
Hmm. Süper.
Ona başvurdum. Yatay geçiş.
O zaman sen aslında 1,5 sene okudun. Yani hem hazırlık hem sosyolojiden aynen yarım dönem.
Aynen. Evet. Yarım dönem onu okudum.
Ortalamana da baktılar senin.
Aynen dönem ortalamama baktılar.
Okey.
Fakülteye geçtiğim için ama geçmeseydim hazırlık, tabii hazırlık ortalamana da bakıyorlar geçebildiğini.
Tamam. Hem İngilizce hem de aslında dönem ortalamana.
Aynen.
Tamam.
Ona başvurdum.
2,5 mu?
Ortalamam evet 2,5 üstü olması lazım. 2 de olabilir tam emin değilim.
Güzel. Çok da çok da yüksek bir şey değil.
Aynen. Ama şöyle başvuruyorsun ama kesin geçebileceğin anlamına gelmiyor.
Geçebileceksin diye bir şey yok.
Evet.
Tamam.
Diğer başvuranlara göre sıralanıyor.
İlerliyorsun.
Aynen. Mesela şöyle oluyor. Ben de başvurdum, sen de başvurdun. Sen yarım burslusun, ben tam bursluyum. İkimiz de hukuka başvurduk geçiş için.
Hı hı.
O zaman beni alıyorlar tam burslu olduğum için. Seni almıyorlar.
Okey, anladım. Yani puana göre sıralanıyor. Klasik. Kim daha üstteyse onu alıyorlar.
Aynen. Sıralamana göre oluyordu. Ben de işte 80 bin normalde hukuka girip ben 80 bin yapmıştım sınavda.
Hı hı.
80 bin normalde hukuka girebildiği için girebildim.
Hmm.
Ama giremeseydi giremiyordum. Normalde AYAZAĞI kampüsündeydim. Hazırlık AYAZAĞI kampüsündeydi. Mimarlık ve diğer bütün Fen Edebiyat Fakültesi ve diğer bütün fakülteler Ayazağa'ndaydı.
Okey.
Bir tek Taksim'de hukuk fakültesi vardı. Bir de daha sonrasında açılan diş hekimliği ve tıp Beykent'in Beylikdüzü kampüsündeydi.
Hmm. Onlar oraya geçti.
Aynen.
Taksim demişken okulunuz da nasıldı? Bina mıydı yoksa kampüs hayatı da var mıydı?
Binaydı ne yazık.
Bina.
Yani şöyle AYAZAĞI daha kampüs gibiydi.
Hı hı.
Ayazağa'nın ortamı daha güzeldi. Oradaki arkadaşlarım çünkü hem hazırlıkta da tanıdığım bir sürü insan vardı. Herkes farklı bölümden. Daha iyi bir çevre edinmiştim açıkçası ama Taksim'e geçince Taksim çok güzel, merkezi bir yer, harika.
Hı hı. Ulaşım kolay.
Aynen ulaşım çok kolay. Evet bu açıdan çok güzel ama kampüs kötü. Çünkü kampüs yok.
Kampüs kötü. Kampüs hayatı yok yani aslında.
Evet, kampüs hayatı yok. Düz bina var.
Hı hı.
Binada eğitim görüyorsunuz ve kantinimiz falan çok küçüktü. Hani dershane kantini gibi zaten çıkamıyorsun, sigara içiyor herkes.
Hmm.
Bir çıkıyorsun üstün kokuyor falan. Hani çok rahatsız ediciydi.
Ha, anladım.
O yüzden
Yani o zaman böyle biraz daha işte kampüs hayatı yaşayayım, üniversitenin çimlerinde yatayım, çayımı kahvemi içeyim, ders arası böyle şey yapayım diyenler için bir tık daha sıkıntı.
aynen öyle. Yok. Uygun değil.
Hukuk bölümü tabii.
Evet, yani hukuk şöyle bir şey oldu ama ben mezun olmadan önceki sene dedim ya Beylikdüzü'ne yeni kampüs yapıldı diye.
Aha.
Mesela Fen Edebiyat Fakültesi oraya taşındı.
Hmm.
Bir iki fakülte daha olması lazım. Mühendislikler Ayazağa'da kaldı. Ve taşınan fakültelerin içinde şöyle bir şey de yaptılar. Hukuk normalde Taksim'de ama hukuku daha düşük bir ücret ödeyerek Beylikdüzü'nde de okuyabilirsin. Böyle bir şey yaptı.
Daha düşük ücret <laughs> ödeyerek Beylikdüzü'nde okumak ister misin?
Evet, daha düşük ücret. Evet, gerçekten böyle bir şey yaptılar.
Aa,
Mesela nasıl anlatayım? %50 burslu girdin sen Beykent, hukuka girdin.
tamam.
Ama tercihlerde Beylikdüzü kampüsünü yazarsan öyle o şekilde dolduruyordun tercihini.
Hmm.
Yüzde aynen %10 gibi daha uygun bir fiyat oluyordu galiba.
ÖSYM tercihinde de mi öyle dolduruyorsun? Vay.
Ya ÖSYM'de öyle dolduruluyor mu tam emin değilim ama öyle bir şey var.
Çok ilginç. Belki okula da bilgi verebiliyorsun.
Evet, belki okula bilgi veriyorsundur direkt.
Aha.
Aynen emin.
Çok ilginç, süper.
Evet, orayı biraz daha kalabalık yapmak için yaptıkları bir şey.
Kalabalık yapmak için.
Ama orası da çok güzel bir kampüs değil şimdi söyleyeyim.
Orada okuyanlar değil mi? Gittin mi? Baktın mı hiç?
Gittim orada Erasmus sınavına girmiştim.
Hmm.
Yani çok şey bir şey.
Bir de uzak. Belki o tarafta yakın oturanlar ona şey yapabilir.
Evet, çok uzak. Aynen. Ya bir de kampüs gibi değil çok açıkçası. Yani evet ortada boşluk bir alan var ama hani çimene yatayım, şey yapayım öyle bir ortam ne yazık ki yok.
Öyle bir şey yok. Eğitim kalitesinden memnun muydun? Okulda hocalar nasıldı?
Eğitim kalitesinden iyi hocalarımız vardı, evet ama bence şöyle özel okulların genelinde bu sıkıntı var. Mesela Marmara'da, İstanbul'da iki dönemde görülen bir ders mesela ceza hukuku, ceza usulü.
Aha.
Biz onların hepsini tek dönemde gördük ve çok hızlı gördük yani.
Hmm. Neden? Öyle
Çünkü yani sistem o şekilde, okulun sistemi o şekilde.
hmm.
Dilekçe verdik bunun hakkında hani bu ders çok ağır, biz bunu iyice öğrenmek istiyoruz ve iki döneme aynen.
İki döneme yaymak istiyoruz. Aha.
Bu okulun işine gelmiyor tabii. Ona göre hocaya fazla para vermesi gerektiği için ondan kıstılar yani bunu açıkçası.
Tabii. Hmm. İlginç. Ee,
Bu açıdan kötüydü. Tabii ki asla yani diyemem ki ben bir İstanbul Marmara mezunu kadar çok iyi ve hakim şekilde mezun oldum diyemem ama bence hukuk konusunda eğitimi kötü değil.
hı hı.
Çok iyi hocalarımız vardı. Ersan Şen gibi mesela.
Hı hı. Yani aslında klasik böyle nasıl söylenir?
Herkesin bildiği en azından.
En üst seviyedeki işte İstanbul, Marmara, Ankara hukukların dışında yine de iyi diyebileceğimiz bir üniversite ve hukuk sistemi var.
Hı hı. Evet, evet. Ve şeydi hani bence tek sıkıntı şuydu diğer bir şeyden. Geçmek zor değil. Yani aslında hukuk okuyorum deyince herkes de böyle of nasıl çalışıyor sabahlıyorsun.
Hmm. Of sabahlara kadar çalışıyorsunuz.
Aynen. Hani bu biraz da hukuk öğrencilerinin de abarttığı bir şey. Hani böyle <chuckles>
Öyle mi Melih? Evet.
Bir arkadaşımız daha doktor tabii.
Hani biraz böyle bence abartılan da bir şey. Bizim de kendimiz böyle hani ben hukuk okuyorum ya falan.
Hı hı. Bu kitaplarla falan gezmek nasıl? Böyle kocaman kitaplarla anayasa hukukuyla böyle geziyorlar.
Of, ben hiç yapmadım onu ya. Bence
Böyle bir de kafamıza kafamıza sokuyordunuz böyle.
evet, yapanlar var. Ben öyle biri değildim ama yani evet.
Biz zaten tıp okuyanlar direkt doktor bilmem ne.
<chuckles>
Bir de <laughs> hukuk okuyanlar konusu bir şeyi var.
Evet. Ya hukuk kolay bir bölüm değil. Evet, gerçekten çalışman gereken bölüm ama hani dediğim gibi çok da bence hiçbir şeyin abartılmaması gerekiyor.
Abartıldığı kadar zor da değil.
Evet.
Okey. Okulu ilk gördüğünde böyle bir wow oldun mu işte üniversite falan diye bir oldun mu yoksa böyle beklediğin biraz daha mı ne bileyim binası, hocaların işte kalitesi, genel bir görünüşü nasıl sana göre böyle?
Ya bence şöyle, ilk gittiğimde kayıda gittiğimi hatırlıyorum. Arkadaşımla gitmiştik.
Aha,
Konferans salonunda düzenlemişlerdi kayıt için. İlk işte böyle belgelerini veriyorsun, ileri gidiyorsun, işte sana bir şeyler veriyorlar falan filan.
aha.
O tarz bir sistem oluşturmuşlardı. Çok büyük bir kampüs olmadığı için ama o binadan böyle içeri girince böyle şey hissetmiştim böyle hani ne bileyim, evet sonunda üniversiteye girdim hani falan.
İşte üniversite. İşte girdik.
Ve o zaman hani aslında sosyolojiden girmiştim.
Evet.
Sosyolojiyi yani istemediğimden değil ama ya çok güzel bir bölümdü ve İngilizce okumak çok keyifliydi.
Hı hı.
Hani hocalarımız çok iyi hocalarımız da vardı.
Hı.
Ama hani şey kaygısıyla hukuka geçtim biraz. Evet hukuku zaten istiyordum da hani şimdi hiç istemiyorum falan ama hukuka girmek çok zor.
Aynen.
İlk 10.000 falan gerekiyordu.
Aynen.
Ben yapmışım 80.000 hani.
81. Ulan hukuk.
Çok zor ve hani şey paralı da girmek istemiyorum. Giremiyorum daha doğrusu. Evet böyle bir yani evet hevesleniyorsun ama çok bir baktım sonra hani çimen yok bir şey yok.
Tamam ben oraları şey öğrenci kitlesi nasıl?
Bence öğrenci kitlesi kötü değil.
Sence Beykent'in? Hı hı.
Ama şöyle benim ilk hazırlıktayken mesela ya bilmiyorum bana biraz iyi insanlar denk geldi. Çok salak, züppe, hiçbir şey yapamayan hayatında ve hani ailesinin parasıyla gelmiş insanlar da vardı.
Hı hı.
Mesela aynen tabii ki öyle bir şey de oluyor ama çok gerçekten vasıflı insanlar da vardı yani dediğim gibi ama genelde şöyle bir şey oluyor.
Özel okul olduğu için tabii bir tık daha o şey de olabilir. Hı hı. Hmm.
Mesela bölümüne göre değişiyor bence. Eğer medya falan o tarz bölümlerde evet.
Böyle salaş yani böyle biraz daha yani.
Aynen ama onun dışında mesela mühendisliklere giren çok iyi arkadaşlarım vardı. Beşiktaş Anadolu mezunu falan ama %50 bursla gelebilmiş falan.
Hı hı. Yani aslında biraz daha akademik başarıya önem veren böyle belli bir kitle de var. Öyle bir kesim de var.
Evet. Evet.
Ama dediğin gibi böyle biraz daha üniversite okuyayım işte goy goyunu yapayım diye gelen kişiler de var diyorsun.
Aynen. Evet. Ya bir de bence şöyle, hazırlıkta daha çok öyle farklı bir kitleyi tanıyabildim. Bizim fakülteye geçtiğimde çok böyle hani garip tipli insanlar da vardı.
Hı hı.
Hani fakültede böyle ülkücü tayfası vardı gibi mesela.
Hmm.
Hani ne bileyim böyle daha önce evet Beykent'te yani evet ama bayağı ben de öyle bir şey hani değil mi özel üniversite hani böyle daha şey hani AYAZAĞI çok farklıydı onun dışında.
Beykent'te. Allah Allah. Hani İstanbul Üniversitesi Marmara olabilir de Beykent'te oluşu. Evet.
Hani Taksim'e gidince böyle bir şey olmuştum.
Hmm.
Nereye düştük falan.
Belki bölümden de alakalı da olabilir mi?
Evet, bölümle alakalı muhtemelen.
Okey, hukuk. Beykent Üniversitesi öğrencilerine uluslararası alanda yeterli imkanı verebiliyor mu?
Çok aşırı saygın bir üniversite değil yurt dışından bakıldığı zaman. Yani tabii ki bilinen belli üniversiteler var.
Hı hı.
Boğaziçi, ODTÜ, aynen İTÜ, aynen onlar gibi.
Tabii Koç, Sabancı. Hı hı.
BEYKENT o kadar tabii ki de yaygın değil ama kötü de değil. Mesela ben ERASMUS olanakları çok yüksek bence yapabilmem.
Hı hı.
Mesela Marmara'da ya da ne bileyim İstanbul'da hep devletle kıyaslıyorum gibi oldu ama genel olarak bence şöyle Beykent'in kitlesi bir kısmı işte öğrencilerin bir kısmı çok hevesli olmadıkları için, çok başarılı insanlar olmadıkları için başvurmuyorlar, denemiyorlar ama denemedikleri için senin şansın çok yüksek oluyor kazanabilir.
Hmm.
Ben ERASMUS staj yaptım bu arada.
Okey.
Yani ERASMUS kazandım.
Londra'da yapmıştın herhalde, değil mi?
Aynen. Öğrenim hareketliliğine gidecektim aslında. Mesela hukuk olarak anlaşmalı olduğumuz İtalya'da bir okul vardı Roma'da. Londra'da bir okul vardı.
Hı hı.
Bir de ben Estonya Tallinn'de bir üniversite vardı yine çok. Dediğim gibi az kişi başvurduğu için hibeli çıkması çok yüksek. Yani kazanabilirseniz sınavı.
Aslında öğrencilerin böyle bir tık daha onu kovalamaması, şey yapmaması senin için ve senin gibi kovalayan öğrencilere çok büyük avantaj sağlıyor.
Evet, kesinlikle. Aynen. Kesinlikle onu demek istedim yani. Çünkü mesela başka devlette okuyan arkadaşlarımla kıyaslayınca onların 2-3 sene girdiğini ama bir türlü kazanamadıklarını çünkü giren bir sürü kişi olduğunu ve hani herkesin hemen hemen iyi bir seviyesi olduğu için yapamadıklarını gördüm.
Hı. Anladım.
Bizde tam tersi. Yani çoğu kişi ya başvurduğu için ya da kötü olduğu için ya da hani çalışmadığı için hani elemiş oluyorsun onları.
Anladım. Elemiş oluyorsun. Yani aslında isteyen, akademik açıdan başarılı birisi ve kovalayan birisi de kendine güvenen birisinin bir tık daha bu alanlarda şansı var okulda.
Aynen rahat oluyor. Evet, kesinlikle.
Süper. Neyi bilmek isterdin sen Beykent'i tercih etmeden önce sana ne söylenmesini isterdin?
Güzel soru. Şöyle yani şunları bilmek isterdim.
Bir üniversite için bir de hukuk bölümü için söyleyebilirsin.
Tamam. Önce üniversite için şunu diyeyim. Beykent'in en iyi yanlarından birisi bursun kesilmiyor. Yani eğer burslu girecekler varsa.
Hı hı. Mesela kaldın. Evet, kalınca bursun kesiliyor mu?
Aynen. Mesela ben bir dönem uzattım aslında okulumu. Daha doğrusu uzatmış gibi olmadım.
Hı hı.
Şöyle anlatayım. Yatay geçiş yaptığım için
Dersleri aldığın ders krediler sayılmadı.
aynen, aynen, aynen o kredilerden yani alamadığım bir dersin kredisi vardı.
Evet.
O bir ders yüzünden aslında sadece uzadı okulum.
Okey, tamam.
Ama normal uzatsanız bile ve ortalamanız düşük olsa bile yani mesela ben 3.11 ile mezun oldum ama diyelim ki 2 idi benim ortalamam.
Hı hı.
2, 2 ya da 2'den düşük 1.80 falandı.
Aynen 1.80'de mezun olamıyorsun.
O zaman bile senin bursunu kesmiyor 7 yıl boyunca. Yani aynen.
Aa, süper. Yani 3 sene daha uzatma hakkın oluyor aslında.
Evet, hazırlığı saymazsan.
Hazırlığı saymasak 2 sene.
Aynen 3 sene daha uzatabiliyorsun gibi bir şey. Hani hiçbir şekilde bursunu kesmiyorlar.
Biraz daha öğrenciye yardım eden, yani aslında öğrenci seven bir okul.
Kesinlikle. Aynen bu burs açısından kesinlikle öyle. Hani kalman, uzatman, ortalamanın düşmesi falan filan hani bunların hiçbir şey olmaması bu bence çok güzel bir şey.
Yani okulu bitir de nasıl bitiriyorsan bitir, seni kesmeyeceğim diyor.
Aynen. Ya rahat oluyorsun. Bu şeyle rahat oluyorsun. Rahat ders çalışıyorsun. Çok kasmıyorsun. O güzel bir şey. Bunu ama dediğim gibi kampüs hayatı yok.
Güzel.
Çok kampüs ortamı istiyorsanız bu yani.
Biraz daha artık Taksim'in kafelerinde,
<chuckles> Evet.
restoranlarında takılacaksınız.
Kızılkayalar.
Evet.
Kızılkayalar'da hamburger yiyip eve dağılabilirsiniz.
<laughs>
Ve hukuk bölümü okuyacaklar için.
Ya hukuk bölümü okuyacaklar için. Öncelikle bence Azimli olmalılar hukuk okuyacaklar ve her şeyi tartmalılar aslında okurken de.
Hı hı.
Hani mesela şunu söyleyebilirim. Bizim eğitimimiz biraz kötüydü. Şu anlamda kötüydü. Biz sorgulayamıyorduk çok fazla. Hani hoca derse geliyor, bu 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 olmuş diyor, çıkıyor. Birkaç kez siyasi olaylar, yani hukuk çok siyasetin içinde bir bölüm aslında.
Tabii ki de kesinlikle.
Yani bunun bence kesinlikle eğitim hayatımızda tartışılması lazım. Ve bunu yapan bazı hocalar vardı, bazı hocalar yoktu. Yani evet, kesinlikle.
Tartışmaya ortamı yaratan ve yaratmayan hocalar var.
Hocalara bakılmalı bence bu yüzden. Hangi hocalar var?
Hı hı. Öncesinden bir araştırılmalı hukukta dersine girecek.
Aynen, kesinlikle. Fakültenin hocaları ve onların kendi birikimleri hakkında.
Hocaların isimleri, şeyleri falan bütün her yerde yazıyor. Ekşi'de bile bütün öğrenciler yazıyor.
Kesinlikle, evet. Yani yazınca direkt internete mesela Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi yazınca hocaları ve derslerin içerikleri kesinlikle çıkıyor.
Çok kolay bulması. Her şey çıkıyor. Süper.
O yüzden çok güzel. Yani bilmiyorum. <laughs> Şu an heyecan.
Beykent'i tercih edecekler bunları bilmeli.
Gezmeden.
Okulun peki spor ve kulüp aktiviteleri nasıl oluyor? Yani buna imkan veriliyor mu? Okulun takımları var mı?
Veriliyor.
Kulüpler aktif mi?
Evet var. Mesela erkek basket ve ya da erkek voleybol olması lazım.
Hı hı.
Avrupa şampiyonu olmuştu iki kez mi bir kez mi ben okurken.
Vay, üniversiteler çapında çok iyi.
Evet. Aynen. Zaten Ayazağa'daki kampüste basketbol sahası vardı. Basketbol, voleybol ama binanın içinde işte.
Hı hı.
Yani demek istediğim şey bu biraz. Hani var evet ama binanın içinde ayrı bir açık alanda oynayamıyorsun.
Binanın içinde hepsi biraz daha böyle şey.
Evet. Mesela yine yüzme havuzu falan da vardı ama Beylikdüzü'ndeki kampüsünde hani hiç gitmedim okurken şey yapmadım.
Hı hı. Hmm. Yani okuldaki imkanlar biraz daha böyle bölünmüş ya da binanın içinde olan bir yerde şey yapıyor.
Evet.
Ama başarısı da var okulun.
Evet, biraz öyle. Evet, bence yani şöyle özellerle kıyasladığımızda fiyat performans olarak tabii ki de bir Bilgi, bir Sabancı, bir Koç değil.
İstersen yapılabilir.
Hani bunu zaten kimse iddia edemez ama bence verdiğiniz fiyata aldığınız eğitim açısından çok kötü bir üniversite değil.
Hı hı. Fiyat performans güzel aslında.
Evet, aynen kötü değil ve biraz bence kişiye de bağlı hani senin kendine kadar katmak istediğin, ne yapmak istediğin.
Hı hı. Tabii.
Hani sen eğer azimliysen yapabileceğin bir şeyler var yani yapabilirsin.
Kesinlikle. Kesinlikle. Süper. Tamamdır. O zaman bilgiler için Binnur'a çok teşekkür ediyoruz biz.
Bu şekilde.
Beykent Üniversitesi'ni ve hukuk bölümünü seçecek adaylara umarım faydalı bir yayın olmuştur.
Rica ederim.
Videoyu beğendiyseler ne yapıyorlar Binnur, sen söyle.
<laughs> Ne yapayım? <laughs> Abone olun. <laughs>
Kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın. Daha çok üniversitelerle alakalı video çekeceğiz. Hangi üniversiteyi, hangi bölümü istiyorsanız aşağıya yorumlara da yazabilirsiniz.
Evet.
O konu hakkında da sizlerle dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. O zaman hoşça kalın.